Merhaba dostlar, Rampa Aşağı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle tekrar karavan yapımı tamamlayacağız. Bir adet önceki videoda gördüğünüz gibi güzel eski klasik bir arabam var. Bu karavanın tekrar yine çekme karavan olarak kullanacağız. Bu normalde bir MP3 demiştim. Çok da güzel, harika sesi var. Değerli arkadaşlarımın bana doğum gününde aldığı hediyesi. Evet, malzemelerimize geçelim. Tabii ki kartondan tamamlayacağız bunu. Bu karton çift hoparlörlü, çok çok sağlam. Yurt dışından geliyor. Bize çalıştığım iş yerinde büyük malzemeler, çok ağır malzemeler falan taşınıyor. Bayağı kalın bir karton, çok çok güzel. Kartonu bana sağlayan müdürüme çok teşekkür ediyorum. 4 adet EVA diyorlar. Bu epideme benziyor ama yine tekrar böyle esalı sarı kırmızı. Bunu Emrah arkadaşım istedi benden. Galatasaray temalı bir karavan yapacağız. Bu A4'te bastırdım. Bunu tam şey olmadı ama. Ve iç mekan içinde duvar kağıdı olarak bu aslanı kullanmak istiyorum. Yine dediğim gibi 4 büyük takıma buradan <laughs> çok çok selam olsun. Bir adet sarı, bir adet kırmızı akrilik boyam var. Ahşap boyası normalde. Fakat karton üstünde çok çok müthiş bir hakim sağlıyor. Bakalım neler olacak. Takipte kalın. Bu arada 39 takipçim olmuş. Çok çok teşekkür ediyorum hepsine tek tek. Selam söylüyorum buradan. Görüşmek üzere.
Evet değerli dostlar, sonunda karavanım bitti. İçi dışı tamamen bitik durumda. Şu anda hazır. Emrah arkadaşıma vermeye. Bakalım neler yapmışız. Evet, set üstümüz var, bir tane musluğumuz var, sonra evyemiz var. Sonra bir tane dolap yaptık böyle. Açılıyor ama sonra sıkışmış olmalı. Bakarım. Güzel bir duvar kağıdımız var. Aslan Galatasaray temalı yaptık zaten. Koltuklarımız, masamız var. Güzel bir yatak. Ve ferah bir ön cam. Arkasını gösterelim. Çok yani basit görülüyor ama bayağı uğraştırıcı. Çok çok uğraştım.
Evet, tam vitrine süs olur. Çok güzel oldu. Hayırlı günlerde kullan kardeşim. İnşallah en sevdiğinde böyle bir karavan olur. Tabii kapısı bacası olur. Ben bunu göstermeli <laughs> kestim. Normalde kapı cam vesaire yapacaktım ama vitrine dursun diye böyle bir şey yaptım. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. İyi ya da kötü. Daha önceki videoda demiştim. Yani dört büyük takıma buradan selam ediyorum. Sakın beni linçlemeyin <laughs> yorumlarda. Gerek Beşiktaşlıyız, gerek Galatasaraylıyız, gerek Fenerbahçe'ye, gerek Trabzonsporluyuz. Türkiye'liyiz çünkü biz. Böyle bir şey istedi arkadaşım. Kıramadım onu. Herkese iyi seyirler. İyi günler. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda 8x8 truck kamyon yapmak istiyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Herkese iyi günler. İyi günler.